Kahveler de hazır. Adile abla peşimdesin de kahve dökülecek, köpüğü gidecek. Köpüğü mü var ki?
Ya boşunaysa hepsi? Belki yine aynı şeyleri duyacağız.
Bak bana diyecek.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Selma iyileşsin diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Selma'nın durumu ağırlaşıyor, görme kaybı günden güne fazlalaşacak, herkes çaresiz bir durumda bekliyor olacak. Hiç kimsen elimden bir şey gelmeyecektir. Gelecek bölümde Taner için zor bir süreç başlıyor. Selma'nın rahatsızlığı Taner'i derinden sarsacak. Sevdiği kadının iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Özlem ve Kıvanç arasında beklemedik bir yakınlaşma olacaktır. Özlem, Kıvanç'ın samimi davranışına güvenmeye başlayacaktır. Bu gelişmelerden Seyfettin'in haberi olmayacaktır. Ama birkaç bölüm sonra öğrenince Kıvanç ile Seyfettin araları açılacaktır.